Sabah bir şok yaşadık. Bir de yani bu bir, bir olay yaşanıyor. Halk tepki gösteriyor. Kendi halkını yalanlarken garip açıklamalar yapan kurumlarla baş başayız. Neden? Öncelikle şöyle bir mevzu var. Bugün Ankara'da dün gece Suriyeliler tarafından bıçaklanan Emirhan Yalçın hayatını kaybederken güne Afgan kaçaklarının Antalya'daki bir plajda göndere çektiği bayrakla başladık diye bir haber. Antalya'da ee, bir plajdayız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kamerası, cartı curtu her şey var. İki tane de e, Afgan var. Bu yalan haber falan değil. Ben birazdan e, Siberay'ın açıklamasını da getireceğim buraya. Sonra Siberay'dan bir açıklama daha bekleyeceğim. Valilik şu an açıklama yaptı, öyle mi? E, hemen bakalım. Birden fazla ülkenin bayrağı varmış. Ya, ha tamam. O eğer açıklama dediğiniz birden fazla bayrak var açıklamasıysa ben göstereceğim birden fazla ne bayrağının olduğunu. Ne demiş? Bugün sosyal medyada çıkan Alanya'da bayrak asma ile ilgili haberlerde çıkan görüntülerden ilki iki bin on sekiz yılına ait olup görüntüdeki şahsımız ülke vatandaşıdır. Bu şey Türkiye bayrağı asılma mevzusu mu? Sanırım. Ve emniyette işlemleri devam etmektedir. İkinci görüntülerde ise görüntünün çekildiği yerin personeli olup oradaki birden fazla ülkenin bayrağının bulunduğu direklerden sadece birinin gösterildiği anlaşılmakta olup e, anlaşılmakla birlikte ilgili şahıslar Emniyet Müdürlüğümüzde tespit edilerek konu başsavcılığımıza intikal ettirilmiştir. Sonuçta bu görüntü yeni ve burada bir sürü bayrağın olduğunu iddia ediyorlar. E, Afganistan bayrağı da asılmış öyle diyorlar. Öyle mi? Tamam, açıklama doğrudur. Lakin ben bir de gözümün gördüğünü göstermek istiyorum mümkünse eğer. Açıklama doğrudur. Hashtag devletimin yanındayım. Hashtag valiliğimi öpüyorum. Valiliğime inanıyorum. Ama ve lakin gözümün gördüğünü de izninizle bir göstereyim. Tekrar altını çiziyorum. Bu görüntünün yeni olduğu valilik tarafından söylenmiş. Diyor ki bunlar diyor oranın personeli diyor. Birden fazla ülkenin bayrağı var orada diyor. Ee, Afganistan bayrağı çekiliyor öyle diyor. Şimdi hemen şöyle minicik gözümün gördüğüne bir bakacağım. Önce şu videoyu bir izleyelim arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi buraya Afganistan bayrağı çekiliyor benim ülkem. Şimdi valilik diyor ki o yanlışınız var sizin. Orada başka direkler de var. Başka ülkelerin bayrakları da var diyor.
Ee, bu gayet normal bir şey diyor. Bunun üzerine Siberay, biliyorsunuz emniyetin internet üzerindeki şubesi diyebiliriz sanırım Siberay için, bir video paylaşıyor. Diyor ki sosyal medyada dolaşıma sokulan algı ve dezenformasyon maksatlı içeriklere itibar etmeyin. Aslından saptırılmış görseller içeren provokasyon amaçlı olduğu değerlendirilen, işimizi gücümüzü bıraktık biliyorsunuz, artık mülteci provokasyonu ile ilgileniyoruz. Ben bugün üç saat uyudum lan. <laughs> Değerlendirilen paylaşımlarla ilgili gerekli çalışmalar yapılmaktadır. Dezenformasyona alet olmayın demiş Siberay. Tabii ki olmayacağım. Ama Siberay'a da, yani siz benim halkımın polisi olduğunuz için özel hem bir vatandaş olarak hem bir polis çocuğu ve polis kardeşi olarak size minik de bir sorum var. Önce videoyu izleyelim, sonra sorumu sorayım. Bu bahsedilen Afgan bayrağı. Hop, evet. Şimdi başka bayraklar da var diyor. Bunlar da bahsedilen başka bayraklar. Bunlar ne bayrağı? Şu Fransa bayrağı. <laughs> Bunlar hangi ülkelerin bayrağı? Şu ikisi çok net gözükmüyor. <laughs> Bunlar hangi ne bayrağı mesela? Başka bayraklar. Bunların ülke bayrağı olması lazım sanırım. Ee, ki valilik de demiş. Valilik açıklamasını tekrardan okuyorum. Orada diyor ya, e, birden fazla ülkenin bayrağının bulunduğu direklerden sadece biri gösterilmiş diyor. Tamam, ben de valilik açıklaması üzerine, sonra da Siberay'ımızın açıklaması üzerine soruyorum. Bu bayraklar hangi ülkelerin bayrağı? Çünkü görem şu ikisini zaten net göremiyorum. Bunlar da eğer gözlerim beni yanıltmıyorsa, ki yanıltıyor da olabilir çünkü piksel piksel bir görüntü var. İşte temiz plaj, bilmem ne otel, cart curt bayrağı. Hani otelin, plajın, cartın curtun kalitesini gösteren bayraklara benziyor benim gördüğüm kadarıyla. Var ya bilmem ne plaj, beyaz bilmem ne, mavi bilmem ne cart curt. Ona benziyor. Şurada bir tık daha hatta net bir görüntüsü var. Yani bakıyorum. Bakıyorum. E, sertifika ve ödül bayraklarına benziyor benim gözümün gördüğü. Eğer bu soru özellikle işte ne bileyim valiliğimizdir, Siberay'dır ya da bu tarz kaynaklardan paylaşılırsa e, biz de deriz ki aa evet doğruymuş. Bu atılmış. Bu diyor ki bu arada bunu az önce chatten biri attı. Sağ olsun bu arada daha netmiş bu. Gazeteci Batuhan Çolak, teyit ve duvar yine aykırıyı hedef göstermeye çalıştı ve yine madara oldular. Otelin önünde sadece Afganistan bayrağı yok, farklı ülkelerin de bayrağı var dediler. Oysa orada ülke bayrakları yoktu. Üçüncü fotoğrafa bakabilirsiniz. Teyit alelacele tweet silmiş, susturamazsınız diyor. Bu teyitin sahibinin falan zaten bazı tweetleri falan çıkmıştı ortaya. Çok da Tekin bir platform değil anladığım kadarıyla. Terörist mi? Yok, o, o kadar bilmiyorum. O, o kadarını bilmiyorum, hatırlamıyorum da. Evet, Ahmet abi diyor ki sevgili Siberay'dan bir ricam olacak. Afganistan bayrağının yanındaki diğer bayraklar hangi ülkelere ait? O konuda bizi aydınlatırsanız seviniriz. İçimize su serpmiş olursunuz. Nitekim onlar temiz sahil vesaire bayraklarına benziyor. Aklın yolu bir. İnternet polisimin <laughs> yanındayım. Elinizdeymişken bir de Afganistan, Afgan turistlerden yıllık geliri neymiş? O işletmenin de Afganistan bayrağı asmış. Onu da soruşturmanıza iliştiriverin demiş. Bir Afga, bir Antalyalı olarak, bir Afgan olarak <laughs> diye okuyacaktım. Bir Antalyalı olarak bunların plaj kalitesini belirten bayraklar olduğunu ben biliyorum mesela demiş. Yani bu açıklamayı yapmak ya da gideyim bu videoyu çekebiliyorsanız eğer iki adım öteye gidip al bak kardeşim, bak bu şu ülkenin bayrağı, bu bu ülkenin bayrağı, bu da bu ülkenin bayrağı, bu da bu ülkenin bayrağı, bu da bu ülkenin bayrağı. Biz de X X X sebep yüzünden buraya Afganistan bayrağını da astırdık diyebilirsiniz. Yani bilmiyorum şimdi e, ortalık bu konuda çok karışık olduğu için aklımızın yönlendirdiği doğru cevabı bulmak adına uğraşıyoruz. Açıkçası o yüzden bu derdimiz. <clears throat> Siberay'ın son postuna baksana, ülke bayrağı asıp tekrar paylaşmışlar. Hemen bakayım. Yok canım, belki de biz yanlış görmüşüz. Şanlı Türk bayrağımızın ve yanında çeşitli ülke bayraklarında bulunduğu görseliyle konuya ilişkin resmi açıklama. Hemen bakıyoruz. Ya abi bu, ya, bu bura değil ki. Sen yalan söylüyorsun yani, yapma. Göz var, nizam var. Ben hala Allah'a şükür o kadar da yaşlı değilim oğlum. Gözlerimi yirmi iki yaşındayım. Tamam, miyop astigmat var da o kadar da değil lan yani. Hemen şöyle bir kontrol edelim arkadaşlar, ben mi yanlış görüyorum diye. Videomuzdaki bayrak kısmı burası. Siberay'ın paylaştığı kısım burası. iki bin on sekize ait görüntüler demiş admin. Yıpranmış ve solmuş bayraklar. Bugünkü durumda bu. Hayır, iki bin on sekiz olan eski, bu, bu görsel yeni dediler. Ki yani sence tek fark solmaları mı? Yani Azerbaycan bayrağının bu hale geldiğini mi iddia ediyorsun? Ya şu bayrağın <laughs> Yani Siberay'ın bence şöyle bir e, sosyal medya sorumlusunun falan kendine çeki düzen vermesi, bir bakılması lazım. Bilemiyorum. Antalya Valiliğinin açıklamasını az önce zaten e, baktık. Ki orada Ant- Alanya Ülkü Ocakları bir şeyler yapmışlar. Diyor ki bu bugün haberi Büyük Alanya yerel bir gazetenin haberi. Ee, Alanya'da Afgan iki gencin Keykubat plajında direğe astığı Afgan Fot bayrağı M H P ilçe teşkilatı ve yöneticileri tarafından indirilerek, yani o bayrak orada hala asılıymış. M H P ilçe teşkilatı yöneticileri gidip indirmiş, Türkiye ve Azerbaycan bayrağı çekmişler. Bakın on bir Ağustos iki bin yirmi bir Büyükalanya nokta com diye yerel bir gazete. Kaynağını da göstereyim. Gariptir. <clears throat> Ya Siberay'ın ama muhtemelen bir açıklama daha yapması gerekecek. Yani çünkü Allah'a şükür dediğim gibi evet miyopastigmat var bende ama hala görebiliyorum. Yani negatif renkler gelse yine bu renge <laughs> dönüşmez. Hani ya, bambaşka bir şeyler yapmam lazım. <clears throat> Eskiden ayağa kalkardın. Şimdi niye hiç kalkmıyorsun? Yaşlandık be abi ya. Yaşlandık. Belimizde sıkıntı çıktı. Omuriliğimizde sıkıntı çıktı. <laughs> Ameliyat masrafı için on bin abone istiyorlar. Siz de hemen abone ol tuşuna tıklayarak. <clears throat> Maalesef böyle olaylar yaşadık arkadaşlar. Bunları da göstermiş olayım. Siberay'dan tekrar bir açıklama bekliyoruz. Umarım o açıklamayı da yaparlar. Ne bay bay ya.